Gökyüzü Rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Gökyüzü Rehberiniz Astrofoni'nin hazırladığı Kasım ayı yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, yılın bu zamanında Güneş ve Venüs Akrep Burcu'nda ilerlerken Kasım ayının özellikle ilk yarısı sizin için ilişkiler, işbirlikleri, sevdiğiniz kişiler ve partneriniz biraz daha öncelikli olacak. Bu alanlarda enerjiler yoğunlaşıyor. İlişkilerinizde yeni kararlar alabilirsiniz, yeni adımlar atabilirsiniz. Venüs Akrep Burcu'ndayken özellikle aşk hayatınızda biraz daha canlanma olabilir. 9 Kasım'da Merkür Akrep Burcu'na geçecek. Daha önceden Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapmıştı. Ardından retro harekete geçerek teraziye gerilemişti. Şimdi tekrar Akrep Burcu'na geçecek. Partnerinizle veya iş ortağınızla yarım kalmış bazı konuları tekrar gözden geçirmek ve konuşmak, anlaşmak için aslında iletişiminizin güçlenmesi için iyi bir dönem. Bunu değerlendirebilirsiniz. Sevgili boğalar, 7 Kasım'da burcunuzda bir dolunay var. Sizin için önemli. 14 derece boğa dolunayı özellikle 7 Mayıs ve yakınlarında doğan boğaları daha fazla etkiliyor. Bu dolunayla beraber yaşamınızda bazı önemli kararlar alabilirsiniz. İlişkilerinizle ilgili olabilir, kariyerinizle ilgili olabilir veya tamamen yaşadığınız yerle veya kişisel imajınızla ilgili olabilir. Bazı dönüşümler yaşamanız mümkün. Örneğin diyete başlamak için uygun bir zamandasınız. Kilo vermek için veya sağlık için olabilir. Bu dolunayı değerlendirebilirsiniz sevgili boğalar. Dolunayın hemen ardından bir diyete başlayabilirsiniz. Satürn'ün de şu sıralarda karşıt burcunuzda olması hızlı kilo vermenizi kolaylaştıracaktır. Bunun yanı sıra ilişkilerinizle ilgili önemli adımlar atabilirsiniz. Mars Oğlak Burcu'nda ilerleyecek ay boyunca. Toprak grubundaki bu ilerleyişi sizin için yaşam amaçlarınızda, hedeflerinizde, çalışmalarınızda daha kararlı ve hırslı olmanızı sağlayacaktır. Dolayısıyla sizi destekliyor. Özellikle çıkmayı düşündüğünüz seyahatler, eğitim veya yurt dışı bağlantılı işlerinizde Mars'ın desteğini daha fazla alabilirsiniz bu süreç içerisinde. Ancak 11-16 Kasım arası Mars'ın Plüto ve Uranüs'le yapacağı sert etkileşimlere biraz dikkat etmek gerekiyor. Hukuksal konularda bazı baskılarla karşılaşabilirsiniz. Bunlar daha önceden ihmal edilmiş konularla da ilgili olabilir. Seyahatlerde karşılaşabileceğiniz bazı stresler oluşabilir. Özellikle kısa veya uzun günlük hayatınızda yaptığınız seyahatlerde otomobilinize, aracınıza biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor bu dönemde.
Evet, 16 Kasım'dan itibaren Venüs Yay burcuna geçecek. 22 Kasım'da Güneş Yay burcuna geçecek ve 22 Kasım'da 0 derece Yay burcunda bir yeni ay doğuyor. Artık Yay burcu enerjileri sizin 8. evinizi aydınlatmaya başlayacak. İşbirlikleri ve ilişkilerinizle birlikte onun yaptığınız paylaşımlar, özellikle maddi paylaşımlar, hisseli paralar, aşk, tutku, cinsellik gibi kavramlar, ruhsal konular, manevi konular, inançlar, felsefe gibi kavramlar biraz daha ilgi alanınızda olabilir. Yeni girişimlerde bulunabilirsiniz. Özellikle bir banka kredisi almak, herhangi bir konuda bir sigorta veya emeklilikle ilgili bir başlangıç yapmak için bu yeni ayı değerlendirebilirsiniz sevgili boğalar. Dolayısıyla ayı özetlediğimizde özellikle ayın ilk yarısında ilişkiler ve işbirlikleri alanında enerjiler sizi desteklerken ikinci yarısından itibaren ay sonuna doğru biraz daha para ve maddi güvenliğinizle ilgili kavramların yoğunlaştığını görüyoruz. Ay sonunda biraz daha ruhsal ve manevi konulara zaman ayırmanız da mümkün. Bu alanlarda araştırmalar yapabilirsiniz, bazı çalışmalar da yapabilirsiniz. Ay sonunda 27 Kasım'da Güneş ve Neptün arasında oluşacak etkileşim biraz daha sizin de duygusal konularda daha hassas davranmanıza neden olabilir. Arkadaşlarınıza, grup çalışmalarınıza ve onlarla olan maddi paylaşımlara da biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü küçük aldanışlar, küçük kayıplar da söz konusu olabilir sevgili boğalar. Evet, ayın genel enerjileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzda izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.